Merhaba arkadaşlar. Şimdi noktalama işaretleri testimizin beşincisiyle devam ediyoruz. Birinci soru. Yukarıda noktalama işaretleriyle ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Ögeler arasında virgül bulunan sıralı cümleleri ayırmak için noktalı virgül konur. Burada herhangi bir sorun yoktur. Konuşan kişiyi belirten sözlerden sonra virgül konur. Evet, bunda da bir sorun yok arkadaşlar. Bir yazının maddelerini gösteren rakam veya harflerden sonra nokta konur. Evet, Roma rakamıyla üç yazdık ve yanına nokta koyduk. Dolayısıyla üçüncüsü de doğrudur. Dördüncüsüne bakalım. Alay veya küçümseme anlamı kazandırılmak istenen sözden hemen sonra yay içinde soru işareti değil, ünlem işareti konur. Dolayısıyla yanıtımız kesinlikle D'dir. Beşinciye bakalım, doğru mu? Kişi adlarından sonra gelen saygı ve unvan sözlerine getirilen ekleri ayırmak için kesme işareti konur. Evet arkadaşlar. Örneğin Ayşe Hanım, Ali Bey, E. Kesme işaretiyle gelen çekim eklerini ayırırız arkadaşlar. Dolayısıyla beşinci cümlemiz de doğrudur. Yanlış olan burada dördüncü cümledir ve yanıtımız kesinlikle D'dir arkadaşlar. Sonraki sorumuza geçelim. İkinci soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisi yazım ve noktalama bakımından doğrudur? Bu tarz sorularda bakın hepsi aynı cümle. Aynı cümlenin farklı varyasyonlarını yazım yanlışı yaparak tekrar etmişler. Burada çoğunlukla D'nin, M'nin, K'nin yazımına ve ses olaylarından kaynaklanan yazım yanlışlarına dikkat etmemiz gerekecek. Buradaki da D bağlaç değil ektir. Ek ve sözcük et ve tırnak gibiydi hani hatırlıyorsanız. Dolayısıyla A seçeneği yanlıştır. B seçeneğine baktığımızda değişiklikten değil değişiklikten olması gerekiyordu. B'yi de eledik. C seçeneğine baktığımızda özel adlara gelen çekim eklerinin ayrılması gerektiğini biliyorduk. Dolayısıyla C'de de bir noktalama yanlışı vardır. Biz zaten yazım ve noktalama ikisine birlikte bakıyoruz arkadaşlar. D seçeneğine baktığımızda buradaki D doğru, benzeşme doğru, kesme işareti doğru, D bağlacı doğru, mi soru eki ya da soru edatı da doğru, bu da doğru. Dolayısıyla yanıtımız kesinlikle D'dir. Peki E seçeneğindeki yanlışlık nerede? Cem'in de mi haberi olmadı? Başkalarının olmadı, Cem'in de mi olmadı? Şimdi yazım kurallarında D ile ilgili mükemmel bir pratik vermiştik kitabımızda yer alan. Oraya dönüp baktığınızda buradaki D D'nin yazımını neden bu şekilde yanlış olduğunu tespit ettiğimi anlayacaksınız arkadaşlar. O pratiği mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Dolayısıyla arkadaşlar E seçeneğinde de bir yazım yanlışı vardır. Yanıtımız kesinlikle D'dir arkadaşlar. Sonraki sorumuza geçelim. Üçüncü soru.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde kesme işareti yanlış kullanılmıştır? Yer adlarına gelen çekim ekleri, daha doğrusu özel adlara gelen bütün çekim ekleri ayrılır. A'yı eledik. Bu tür seslerden sonra gelen ekler kesme işaretiyle ayrılır. Gördüğünüz gibi sayılara gelen bütün ekler ayrılır. Bolu'da bu da doğru. Özel adlarla ilgili size verdiğim pratiği hatırlayın. Özel ad hangi durumda özel ad olurdu? Evrende tek olması bakımından. Şimdi bakalım Adana, evet evrende tek bir şehir. Başka bir Adana şehri yok. Ama üzerine gelen lı'lı yapım eki bir tane mi Adanalı olduğunu gösterir? Dikkat edelim. Evrende bir tane mi Adanalı var? Bir tek ben miyim yani? Milyonlarca Adanalı olduğu için sonrasında gelen çekim eki kesmeyle ayrılmaz. Buradaki kesme işareti yanlıştır. Çünkü lı'lı eki Adana ismine gelerek onu özel olmaktan çıkarmıştır. He tabi yine büyükle yazıyoruz, doğru. Ama artık lı'lı eki evrende tek olmadığı anlamı katar. Aynı durum Atatürk dediğimde özel ad. Buna gelen çekim eki kesme işaretiyle ayrılır. Tamam, bunda sorun yok. Ama bakın Atatürkçü'den dersem ayrılmaz çünkü bu evrende bir tane Atatürk var. Peki C C C C eki geldiğinde evrende bir tane mi Atatürkçü var? Hayır. Artık bu C C C C eki evrende bir tane Atatürkçü olmadığı anlamı kattığı için sonrasında gelen D D ya da başka ekler ayrılmaz. Aynı durum Adanalı için de geçerlidir arkadaşlar. Dolayısıyla yanıtımız kesinlikle D'dir. E seçeneğine baktığımızda gördüğünüz gibi Ayça Hanım, yani bu tür saygı, unvan ifadelerinden sonra gelen ekler kesmeyle ayrılır demiştik zaten. E'de de bir yanlışlık yoktur. Yanıtımız kesinlikle D'dir arkadaşlar. Sonraki sorumuza geçelim. Dördüncü soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisi yazım ve noktalama bakımından doğrudur? Önceki sorularda söylediğim gibi bu tür durumlarda ilk bakacağımız şey yine ses bilgisi kurallarına uyum. D'nin, M'nin, K'nin yazımı. Öncelikli olarak buna bakıyoruz. Siz de mi onu soracaksınız? Bakın öncesinde soran olmuş, siz de mi soracaksınız? Dolayısıyla öncesinde yapılma olma anlamı kattığı için bağlaçtır ve ayrı yazılır. B seçeneğine bakalım. Tırnak içindeki alıntı cümleler eğer tırnak için alıyorsanız mutlaka büyük harfle başlamak zorundaydı. Başlamamış gördüğünüz gibi. C seçeneğine bakalım. Büyük harfle başlamamış. Eledik. D seçeneğine bakalım. Camı uzun saçlı sarışın bir kız açıp siz de mi onu soracaksınız diye çıkıştı. D seçeneğinde herhangi bir yanlışlık yoktur. E seçeneğine baktığımda arkadaşlar noktalı virgülün burada yanlış kullanıldığını görüyoruz. Dolayısıyla yanıtımız kesinlikle D'dir. Sonraki sorumuza geçelim. Beşinci soru. Yukarıdaki parçada numaralanmış yerlerden hangisine gerekli noktalama işareti konulmazsa cümlede bir anlam karışıklığı meydana gelir. Yine söylediğim gibi anlam kargaşasını gidermek için öncelikli olarak tamlamalara bakıyoruz. Şimdi okul mu hayatımızın beşte birini kaplıyor yoksa okul hayatımızın beşte birini mi kaplıyor o? Dolayısıyla burada okul ve okul hayatı bir anlam kargaşası oluşturacağı için birinci cümleye virgülü getirmek zorundayım arkadaşlar. Dolayısıyla yanıtımız kesinlikle A'dır. Sonraki sorumuza geçelim. Altıncı soru. Yukarıdaki cümlelerin hangilerinde noktalama yanlışlığı yoktur? Birinci cümleye baktığımda Şöyle bir kuralımız vardı. Kurum ve kuruluş adlarına getirilen hiçbir ek ayrılmaz. Tamam, özel addır ama bunun bir istisnasıdır arkadaşlar. Özel olmasına rağmen üzerine gelen hiçbir ek ayrılmaz. Türk Dil Kurumu'nun böyle bir maddesi var. Birincisinde noktalama yanlışı vardır. O zaman bir olanları eleyelim. Çünkü biz olmayan arıyoruz. A ve C gitti. İkinci cümlemize bakalım. Başkanı hem kesmeyle de ayrılmamış hem de unvanlar, makamlar büyük harfle başlamalıydı. Başkanın B'si de büyük olmalıydı arkadaşlar. Dolayısıyla ikinci cümlede de bir yazım yanlışı, noktalama yanlışı vardır. Üçüncü cümlemize bakalım. Bu istek onu çok güç duruma düşürmüştü. Burada herhangi bir yanlışlık yoktur. Zaten gördüğünüz gibi geriye kalan yanıtlarda üç kesinlikle var. O zaman dört mü beş mi ona bakalım. Dördüncü cümle, yeni yazarların çoğunu hiç mi hiç tanımıyorum demişti. Yine demek gördüğünüz gibi bir alıntı cümle, Halide Edip'ten bir alıntı ve alıntı cümleler tırnak içine alınmazsa sonuna virgül konurdu. Doğru. Mı mi soledatı pekiştirme amacıyla kullanılmış ve ayrı yazılmış. Doğru. üç ve dörtte hiçbir noktalama yanlışlığı yoktur. Peki o zaman beşte nerede var? Eskilerden aday göstermeyi de nedense istememişti. Sonunda Sait Faik'in aday gösterilmesine karar verildi. Birinci cümle değil mi? Şuraya kadar. Buradan sonrası ikinci cümle değil mi? Tamam. Peki araya noktalı virgül konmuş. Bu noktalı virgül doğru mu? Değil arkadaşlar. Neden? Şöyle bir pratik vermiştim hatırlıyorsanız. İki cümle sıralanmış diyelim. Sonuna nokta koyduk. Cümlenin ortasına noktalı virgül koyabilmemizin tek şartı herhangi birinde ya da her ikisinde virgül olmalıydı. İkincide ya da birincide fark etmez ya da her ikisinde. Peki beşinci cümlede böyle bir şey var mı? Yok. Beşinci cümledeki noktalama işareti yanlıştır. Yani noktalı virgül yanlış kullanılmıştır. Dolayısıyla yanıtımız kesinlikle D'dir arkadaşlar. Sonraki sorumuza geçelim. Yedinci soru. Yukarıda numaralanmış cümlelerden hangisinde bir noktalama yanlışlığı yoktur? Şu dikkatimi çekti. Birinci cümle bu. İkinci cümle de bu. Yine hatırlayın iskeletimizi. İki cümle sıralandı. Sonuna nokta koyduk. Tek bir cümle oluşturduk. Araya virgül koyabilmemin tek koşulu arkadaşlar birincide ya da ikincide herhangi bir virgül olmayacak. Ama dikkat edin burada var. Dolayısıyla ikinci cümlede virgül olduğu için ortadaki noktalı virgül olmak zorundaydı. A seçeneğinde bir noktalama yanlışlığı vardır. İkinci cümlemize bakalım. Bir kelimeyi bazen defalarca kez değiştirir, bazen de ilk yazdığıma dönerim. Aynı şey, dikkat edin, iki cümle sıralanmış, ortaya noktalı virgül konmuş. Hiçbir sebep yokken. Oysa virgül konmalıydı. İkiyi de eledik. Üçüncü cümleye bakalım. Bu olmadı. Bakın yine iki cümle sıralanmış. Birinci cümle, ikinci cümle. Tırnak içinde yine bir sıralı cümle. Alıntı yaptığımız kişi cümleyi sıralı olarak kurmuş. Benim araya virgül koymam gerekiyordu. Koymamışım.
Dolayısıyla üçüncüde de bir yanlışlık vardır. Dördüncü cümlemize bakalım. Sonunda istediğim kelimeyi buldum mu rahatlarım. Bakın buradaki soru işaretinin nedeni ne arkadaşlar? Şuradaki mı, mi soru edatı ama burada arkadaşlar mı, mi soru edatı soru anlamında kullanılmamıştır. Yani asıl görevinde kullanılmamış. Zaman anlamı katmıştır burada. Bulduğum zaman rahatlarım diyor. Burada karşıdakinden bir yanıt beklemiyor ki. Dolayısıyla cümlenin sonunda soru işareti olamaz arkadaşlar. Yanıtımız kesinlikle E'dir. Yine de kontrol edelim. Beşinci cümlede bir hata var mı? Nihayetinde ne anlattığıma çok fazla odaklanmıyor. Birinci cümle. Nasıl anlattığıma odaklanıyorum. İkinci cümle. Gördüğünüz gibi birinci ya da ikinci cümlede herhangi bir virgül olmadığı için biz iki cümlenin ortasına virgülü koyabiliriz arkadaşlar. Bu kadar basit. Yanıtımız kesinlikle E'dir. Sonraki sorumuza geçelim. Sekizinci soru. Yukarıdaki cümlelerden hangisinde noktalı virgülün kullanımı doğrudur? Yine dikkat edelim. İki cümle sıralanmış. Ortaya noktalı virgül konmuş. Ama bunun tek koşulu şuydu. Birinci ya da ikinci cümlede virgül olmak zorundaydı. Var mı? Yok. O zaman buradaki noktalı virgül yanlıştır arkadaşlar. Birinci cümleyi eledik. A seçeneği gitti. İkinci cümleye bakalım. Çocuklara susmayı da öğretin. Birinci cümle. Onlar konuşmayı nasıl olsa öğrenecektir. Birinci ve ikinci cümlenin arasına noktalı virgül konmuş. Peki bu konulabilmesi için şartımız neydi? Birincide ya da ikincide virgül olmalıydı. Var mı? Var. Dolayısıyla arkadaşlar B seçeneğindeki noktalı virgülün kullanımı doğrudur. O zaman üç, dört, beş yanlış olmalı. Bakalım, kontrol edelim, emin olalım. Gerçek dost iki gövdede yaşayan bir ruhtur. Burada bakın iki gövdede yaşayan bir ruhtur yüklem. Olan ne? Gerçek bir dost. Şimdi özneyi vurgulamak için ya da belirgin hale getirmek için biz ne yaparız? Sadece virgül kullanırız. Çok istisnai durumlarda noktalı virgül kullanırdık. O durum bu cümle içinde geçerli değil. Üçüncü cümlede de noktalı virgül yanlış kullanılmıştır. Dördüncü cümleye bakalım. Öğretmen bir kandile benzer. Birinci cümle. Kendini tüketerek başkalarına ışık verir. İkinci cümle. Dikkat edelim. Yine diğerlerinde olduğu gibi noktalı virgül kullanılmasının şartı birincide ya da ikincide virgül olmasıydı. Ama virgül yok. O zaman yanlış. D'yi de eledik, C'yi de eledik. Peki beşinci cümlemize bakalım. Nezaket içten gelir ama her şeyi satın alır. Bu konuyla alakalı çok fazla soru geliyor öğrencilerimden. Diyor ki hocam ama fakat lakin çünkü bunlardan önce noktalı virgül kullanılmaz mı? Eğer ki elinizdeki bir kitap bu şekilde bir kural veriyorsa ya da bir internet sitesine girdiniz ya da bir video izlediniz, orada bu kuraldan bahsediyorsa emin olun o kitap ya da o web sitesi, o video çok eski demektir. Artık noktalı virgülün böyle bir görevi yoktur. Türk Dil Kurumu bu maddeyi kaldırmıştır. Dolayısıyla noktalı virgül artık bu durumda bu şekilde kullanılamaz. Beşinci cümlede de yanlışlık vardır. Yanıtımız kesinlikle B'dir arkadaşlar. Sonraki sorumuza geçelim. Dokuzuncu soru.
Yukarıda numaralanmış cümlelerden hangisinde bir noktalama yanlışlığı yoktur? Türk edebiyatı, dikkat edin. Türk tamam özel isim doğru ama Türk edebiyatı özel isim değil. Hem de küçükle yazılmış. O zaman kesmeye gerek yok. Kesme işareti sadece özel isimlerde, sayılarda ya da kısaltmalarda kullanılırdı. Birinci cümlede bir noktalama yanlışlığı vardır. İkinci cümlemize bakalım. Eser milli mücadelenin sonlarına doğru yayınlanmıştır. Yayınlanmış yüklem, yayınlanan eser, gördünüz mü? Özneyi vurgulamak için virgül kullanırız. Sıra dışı bir durum yoksa, birden fazla virgülle ayrılmış öge yoksa, gördüğünüz gibi o zaman biz virgül kullanırız özneyi vurgulamak için. İki de yanlıştır. Üçüncü cümlemize bakalım. O yıllarda aydınlar arasında Anadolu'ya karşı her nedense iki tane bakın noktalı virgül kullanılmış arkadaşlar. Kesinlikle yanlıştır. Hiç bakmaya bile gerek yok. Neden? Buradaki her nedense ara sözdür ve ara sözün başında sonunda ya virgül kullanırsın ya da kısa çizgi kullanırsın. Dolayısıyla üçüncü cümlede de bir noktalama yanlışlığı vardır. Dördüncü cümlemize bakalım. Romanda olayların Anadolu'da geçmesi, romanın da aynı ilgiyi görmesinde önemli rol oynamıştır. Yanıtımız kesinlikle D'dir. Buradaki virgülün amacı özneyi vurgulamaktır. Rol oynamıştır. Rol oynayan ne? Romanda olayların Anadolu'da geçmesi. Gördüğünüz gibi özneyi daha belirli hale getirmek için, vurgulamak için virgül kullanılmıştır ve normaldir. Dolayısıyla dördüncü cümlede bir yanlışlık yoktur. Beşinci cümlemize bakalım. Roman özel bir ad değil ki. Milyonlarca roman var. Dolayısıyla gelen çekim ekleri kesmeyle ayrılmaz. Beşinci cümlede de bir noktalama yanlışlığı vardır. Yanıtımız kesinlikle D'dir arkadaşlar. Bu testimizin de sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza henüz abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.